Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ballı tavuk tarifi paylaşacağım. Ee, diğer bir adı ise Mahmudiye diye geçiyor. Çok farklı tarifler var araştırdığıma göre. Bugün ben sizlere kendi tarifimi paylaşacağım. Bir adet jülyen doğradığım soğanlarımı tavama alıyorum. Ve karamelize olana kadar güzelce kavuruyorum. Soğanlarım kavrulurken içerisine bir diş de sarımsak ekliyorum. Sarımsakla soğanın aroması birbirine geçsin. Soğanların daha böyle kahverengiye dönük renk alması için yarım çay kaşığı kadar toz şeker ekleyeceğim. Soğanlarımız rengi dediğim gibi dönene kadar, kahverengi olana kadar sarımsakla beraber aromasını bırakıp renk aldığında diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Soğanımız rengini değiştirmeye başladı. Şimdi içerisine elli gram kadar e, haşlayıp kabuğunu soyduğum bademleri ekliyorum. Bademlerle e, yine elli gram kadar kuru üzüm ekliyorum içerisine. Bunları da güzelce kavuruyorum. Lezzetleri tamamen birbirine geçmesini istiyorum burada. Şimdi bu karışımın, karışımın içerisine beş yüz gram kadar kuşbaşı doğradığım tavuk göğsünü ve biraz diri kalacak şekilde tavuk göğüslerini haşladım. Haşladığım tavuk göğüslerini de ekliyorum. Birkaç dakika kadar tüm malzemelerimi tekrardan kavuruyorum. Kavrulduktan sonra karışımın içerisine dolu dolu iki yemek kaşığı kadar bal ekliyorum.
Bir yemek kaşığı da soya sosu ekliyorum. Böyle güzelce tekrardan karıştırıyorum karışımı. Soya sosu tuzlu olduğu için e, tuzunu çok az oranda, yani bir çay kaşığı kadar ekleyebilirsiniz veya e, tadına bakıp tuzu yeterliyse ekleyebilirsiniz. E, karışımın içerisine tavuk göğüslerimi haşladığım sudan ekliyorum. Karışımın üzerine çıkana kadar tekrardan karıştırıyorum karışımımızı, yemeğimizi. Tavuk suyumuz çekene kadar e, kısık ateşte pişiriyoruz. Suyunu çektikten sonra zaten yemeğimiz hazır olacaktır. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Tavamın pardon. Ocağımın altında kısarak tavuk suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyorum. Yemeğimize eklediğimiz tüm tavuk suyunu çekti. E, tamamen hiçbir e, su kalmadı. Rengi karamelize rengini aldı. Yemeğimiz hazır şu an. Birazdan servise hazırlayacağım. E, bu yemeğin yanına pilav yaparak e, sevdiklerinize ikram edebilirsiniz veya misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Misafirlerinize e, güzel bir sofra kurabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. İzleyip emek verdiğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar.